Merhaba arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size WhatsApp'ın bugün itibariyle almış olduğu bir güncellemeden bahsedeceğim. Bu görüntülü grup görüşmesiyle alakalı arkadaşlar. Siz bir görüntülü grup görüşmesi daveti aldığınızda o daveti kaçırmış olabilirsiniz. Veya bir görüntülü grup görüşmesi yapıyor iken bir işiniz çıkabilir. Görüntüye son vereceksiniz ve daha sonra tekrardan dahil olmak isteyeceksiniz. İşte WhatsApp bu güncellemeyle bu sorunun önüne geçmiş ve güzel bir güncelleme getirmiş. Hemen deneme yaparak konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Ben şimdi bir görüntülü grup görüşmesi yapacağım arkadaşlar. Buradan başlıyorum. Bu arada arayüzümüz de değişmiş. Bakın burada kamera, ön kamera, arka kamera değişik yapabiliyorsunuz buradan. Mesela arka kamerayı almış oldum ben. Zahideciğim merhaba.
Merhaba.
Tamir Takım Teknoloji'de WhatsApp'ın yeni bir güncellemesinden bahsediyoruz. Şimdi şu an görüntülü görüşmemiz başladı. Ben bir katılımcı daha davet etmek istiyorum. Buradan katılımcı ekle yapabiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, yeni bir arayüz burası. Katılımcı ekle yapalım. Katılımcı ekleden şuradan bir kişi daha ekleyelim ve
Bir daha ara.
ekle butonuna basıyoruz. Evet, yeni arayüzümüz de gayet güzel olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada şimdi katılımcıların hepsini görebiliyoruz.
Dayı bir daha ara. Olmadı.
Yok yok, şu an iyi. Şu an bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Zahideciğim, destek olduğun için teşekkür ederim. Şuradan sesi kapatalım. Evet, şu an bakın arayüzde katılımcılar burada rahat bir şekilde gözüküyor. Tabii bu şurayı kapatmamız lazım, bu sesi bizi yanıltacak. Bir görüşme yapıyorsunuz. Burada bir daveti kaçırmış olabilirsiniz. Veya bu görüşme esnasında bu görüşmeye son verip yeniden katılacaksınız. Evet, bakın buradan şu an görüşmeyi ben sonlandırıyorum. Bu görüşmeden çıktım. İşim var, gittim. İşlerimi hallettim ve tekrardan bu görüntülü grup görüşmesi devam ediyorsa katılmak istiyorum. Bakın buradaki görüntüsü artık bu şekilde. Aktif yeşil şu an. Bu grup görüşmesi devam ediyor. Yeşil aktif ve ben bağlanacağım. Seçiyorum. Burada bakın katılımcılar halen gözüküyor ve katıl butonu da açık. Aktif bir şekilde katıla bastığımda direkt görüşmeye devam ediyorum. Evet. WhatsApp'ın görüntülü grup görüşmesi bu şekilde arkadaşlar. Güzel, faydalı bir özellik. Zahideciğim teşekkür ederiz katıldığın için. Annene selam söyle. Hayırlı bayramlar olsun. Evet arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'de yeni bilgilerde, güzel bilgilerde tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın diyorum. Bu konuyla alakalı farklı bir bilgi edinirseniz, daha farklı bizim yani katkı sağlayacak yeni bilgiler edinirseniz yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz arkadaşlar. Saygılar, selamlar.